Abi ya senin yüzünden döndük dolaştık yine hapse düştük. Ne yaptın acaba?
Ya şimdi hapse düştük ama bak ben buradan çıkışı biliyorum, tamam mı? Bana güven. Ne bileyim ya. Beni görenler hemen hapise atıyorlar. Gel bak yukarıdan kaçıyor insanlar. Gel biz de oradan kaçalım. <laughs>
Tabii 1672 kere hapisten kaçtığın için burası senin uzmanlık alanın.
Evet. Tabi tabi gel. Şimdi bak burada çıkış gösteriyor, gördün mü? Buradan hemen şöyle ana. Lan aşağı düştük geri. Ama o polis yakalayacak, gel Aybük.
Hani biliyordun?
Oğlum ya. Ya orası yapılı olması lazımdı. Oha orayı biz mi tamamlayacağız?
Biz nasıl tamamlayalım? Ben inşaattan anlamam ki.
Tamam tamam bana bırak. Şimdi oğlum 4 tane kızla aynı hapishaneye düşmüşüz ya. Bunların hiçbiri yapamaz. Tek başıma kaldım. Aha gardiyan geliyor. Saklan saklan. Aybük arka tarafa geç. Ha kız oraya niye sıkıştın ya?
Abi.
Dolap vardı ya, dolaba girseydin.
Abi kolum dışarıda kaldı.
Tamam tamam çaktırma. Buraya geliyor mu bakalım bir. Anam kapıyı kim açtı? Kapıyı kim açtı? Ha tamam yok Allah'tan burada yok arkadaşlar. Şuradan artı 10 alabiliyoruz mu? Arkadaşlar şu paletlerden bulup tamir yapmamız lazım. Aybüke öbür tarafta boş yer vardı ya kızım ya.
Ya ne yapayım?
Niye sıkıştırıyorsun beni?
Görecek beni şimdi.
Ya tamam ha uyudu. Arkadaşlar gardiyan uyudu. Şimdi şu tablaları toplayın, tamam mı? Bak elimizdeki tablalar var ya, onunla beraber şuraya boru yapacağız. O borudan kaçacağız. Bu kadar basit ya. Herkes yardımcı olsun.
Ben ne alayım?
Tabla alacaksın, ne alacaksın işte şunlardan bul.
Nerede ki?
Sağda solda vardır bak, şurada çekmeceler var, orada olabilir. Ha? Oraları karıştırın. Aferin kız bak çok zeki, senin gibi değil.
Ben de şuraya bakayım.
Hah bak oralara. Çok güzel arkadaşlar, bu elimizde kaldı ya. Ben bunu nereye götüreceğim? Yukarıya götürüp acaba bacayı mı tamir etmem lazım? Bacayı tamir edip oradan çıkabilirim arkadaşlar. Ben şimdilik şöyle hemen şuraya gireyim. Anam uyanacak uyanacak. Vallahi gardiyan uyanacak. Ay büyük. Gardiyan uyanmadan kaçmamız lazım.
Babi nereye koyacağım bunu? Elimde kaldı.
Ne bileyim benim de elimde kaldı vallahi. Abo uyanacak. Aha uyandı uyandı. Nereye kaçmamız lazım? Kaç, geliyor geliyor. Abo geliyor.
Peşimizde.
Tamam tamam hemen şuralara girelim. Tamam hop girdik. Beni göremez beni göremez beni göremez.
Yokum ki. Ben de yokum ki burada.
Oh be.
Değilim ki.
Vallahi korktum ya, yakalanacaktık az kalsın. Hemen şuradaki tabloyu da alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Roblox'ta yine hapishaneye düştük. Bu hapishaneyi kendimiz tamir ederek buradan kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabileceğiz mi? Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben buradan kaçacağımızı pek düşünmüyorum.
Ya birazcık inan, birazcık özgüven olsun ya. Kaçacağız. Bana bırak, her şeyi bana bırak.
Ya daha hiç kimse ne yapacağını bilmiyor ki. Elimizde tahtalarla dolaşıp duruyoruz burada.
Ya şu tahtalar bak, yukarıda borular var ya. Büyük ihtimal boruları tamamlamamız lazım. İnşaat yapacağız birazcık. Oraları tamamladığımız zaman buradan kaçacağız.
Nerede borular var ya? Ben niye görmüyorum?
Dur dur birazdan göstereceğim ben sana. Şimdi şunların içine bakayım, buralarda var mı? Tabla lazım bize, tabla lazım. Arkadaşlar buralarda yok. Oo orada tuvalet falan var. Oraya da bakalım arkadaşlar. Belki orada da vardır. Var mı lan burada bir şeyler? Şuna bak, kanatlı kanatlı geziyor. Hop girdik arkadaşlar. Burada sanırım hiçbir şey yok. Tamam. Şurada tuvalet varmış. Tamam tuvaletlere sonra bakarız arkadaşlar. Buralarda yok. Hemen şöyle çıkalım. Başka nerede olabilir acaba? Ay aha kız bulmuşsun ya şeyi.
Buldum buldum Babi.
Tamam tamam oraya mı takacağız?
Buraya takacağız, gel.
Ana polis geliyor. Lan kapı kilitlenmiş.
Arkanda polis arkanda.
Kapı kilitlenmiş. Geliyor. Vallahi arkamdan geliyor.
Yakalayacak seni.
Anam saklanmam lazım. Dur. Saklanmam lazım. Kapat kapıyı. Hey sen, gördüm seni. Çık oradan. Ben burada yokum ki.
Lan çık oradan, yakaladım seni. Abi vallahi ekmek almaya girmiştim. Oğlum çıksana, ne ekmeği? Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Lan çık buradan, yakalayacağım seni. Lan bunun da uykusu gelmedi mi ya? 2 saniye kaldı. Uykum geldi. Oh be, sonunda kurtuldum. <laughs> Tamam, artık inşaata başlayabiliriz. Aybük gel, yukarı çıkmamız lazım. Lan burayı da kilitlemişler arkadaşlar. Burada anam çıkamıyorum. Şuradaki düğmeye mi basmam lazım? He tamam, burada düğme varmış. Aybük sen niye söylemiyorsun bana düğmeye basacaksın diye?
Ya her şeyi de ben mi söyleyeceğim? Kendin düşün bul.
Yakalanıyorduk az kala.
Gördüm seni yukarıdan.
Hop şuradaki tablolara da bakalım. Şimdi abi ha tamam, al onu da al. Burada da var bir tane. Ben de bunu alayım. Arkadaşlar bayağı bir topladık, süper. Aşağıda da var. Alsam mı ki onu? Onu da alalım arkadaşlar. İyi, 19-8 saniye var. Aha burada da var bir tane. Oo vallahi topladık arkadaşlar. Şimdi yukarı mı çıksak? Çıkamayız. Zamanımız yok arkadaşlar. 2 saniye kaldı. Onun için hemen tekrardan yukarı saklanmam lazım. Aybük gir. Gir oraya, geliyor. Polis geliyor. Oğlum bak yukarıda yakalar seni. Girsen oraya.
Yok, beni burada yakalamaz.
İyi sen bilirsin. <laughs> Bak nasıl yakalanacak şimdi.
Ay.
Ben demiştim ama yakalayacağını. Demek ki kanadı sığmadı. <laughs> Kanatsız kaldı arkadaşlar. Tamam Aybüke, sakın çıkmayın tamam mı dışarı? Ha buralarda geziyor çünkü yakalayabilir. Siz dışarı çıkmayın. Birazdan gittiği zaman başlarız. Çıkma.
Çıkıyorum.
Hayır hayır çıkma. Kız çıkmasana. Anam çıktı mı lan o? Abo. Ana.
Yakaladı beni.
Ay, ah. Ya Aybük çıkma dedim sana ya. Çıkma dedim. Bir de sürünüyor şuna bak. Neyse en azından kurtarabiliyorum. Gel kız kurtaracağım, bir daha seni kurtar baba.
Babi.
Tamam kalk. Seni de kurtarayım. Ulan kanatlı da buradaymış. Az kalsın ölecekti. Hop bunu da kurtardık. Tamam şu anda 4 kişiyiz. İyi en azından yakalandığımız zaman kurtulabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şunları gidip yerlerine takalım artık. Kaçmanın zamanı geldi ya. Elimizde kaldı hepsi. Pizzacı gibi dolaşıp duruyoruz. Şu yukarı çıkmamız lazım Aybük, tamam mı?
Tamam çıkalım. Şuradan çıkacağız.
Tamam. Bas düğmeye. Hah, açalım şöyle. Hop açıldı. Süper arkadaşlar. Şimdi aldığımız eşyalarla buraları tamamlayacağız. Tamamlayıp ondan sonra da kaçacağız. Bakalım çıkışta neler varmış. <laughs> Şöyle gelelim. Hemen buraya nasıl koyuyoruz? Aa, geldiğimiz zaman otomatik koyuyor. Süper Aybük, sen de elindekileri koy. Oo.
Ben de şuraya koyuyorum.
Güzel. Tamam. Bayağı bir ilerlettik. Ana lan birisini daha yakaladı. Kim ki o? Geri de gidemiyoruz. Onu kurtarmam lazımdı. Oğlum niye öyle yaptın lan? Düşürdün yere. Aybük değildir inşallah. Şurada ala. Oh. Ay. Vurdu lan bana. Anam. Benim kurtulmam lazım. Aybük. Neredesin?
Babi sen neredesin?
Kız yürüyemiyorum. 6 saniyem kaldı. Tamam tamam, kendi kendimi kurtaracağım. Arkadaşlar ölmek istemiyorum ya. Aybük ben seni kurtarmıştım. Sen niye beni kurtarmıyorsun? Oh be. <laughs> Robux verip kurtuldum arkadaşlar şu anda. Şuna bak. Şuradaki kız da gelip kurtarmıyor beni. Neyse arkadaşlar burayı çok yapmamız lazım ya. En az 50-60 tane tablo lazım. Biz şu anda 3-4 tane topladık. Birazcık hızlı olmamız lazım. Hemen şunları alalım. Aybük birazcık fazla çalış. Bak bizden başka çalışan yok zaten.
Her yere bakıyorum Babi.
Tamam şu polisin orada var mı? Aa burada varmış arkadaşlar, güvenliğin yanında. Bunu da alalım. Çok güzel, 21 saniye boyunca uyuyacağız zaten, o kalkamıyor. Başka nerelerde var? Bakayım bir. Yok buralarda hiç. Aha şurada da varmış bir tane. Hemen onu da alalım.
Hop, 13 saniyesi kaldı. Ha, uyanacak uyanacak. Geri mi yukarı çıksam? Oo, tuvalete geldik. Aybük gel gel saklanalım.
Ya burada hiç yok.
Kızım burada varmış bir tane. 6 saniye sonra gelecek, buraya saklanmamız lazım bizim. Hop gir gir şuraya gir. Tamam ben de buraya gireyim. Oh be, kapıyı da kapatalım. <clears throat> Arkadaşlar hazır gelmişken buraya bir...
Güvenlik acaba buraya gelir mi?
Vallahi bilmiyorum ki Aybük. İnşallah gelmez. <laughs> Abi seni görebiliyorum duvarın arkasından. Güvenlik de o tarafta bak. Öbür tarafa doğru gidiyor, gördün mü?
Evet gördüm.
<laughs> Tamam birazcık bekleyelim arkadaşlar. Şu anda elimde 3 tane var. Sen kaç tane topladın?
4 tane.
Ya ama 4 taneyle 3 taneyle olmaz ya. Bizim 50-60 tane toplamamız lazım. Buradan kaçamayacağız herhalde ya. Çok canım sıkkın şu anda.
Ya 50-60 taneyi ben nasıl götüreyim? 4 taneyi bile taşıyamıyorum ki.
Ya kızım toplamamız lazım. Öbürleri de hiç çalışmıyor zaten. Sağa sola saklanıp duruyorlar. Yok mu buralarda falan? Aha.
Sadece biz çalışıyoruz.
Buralar burada pet house diyor. Aa, köpek için yer yapmışlar. Aa, burası saklanmak için güzel bir şey büyük. <laughs> Tamam, buraya da saklanırız. Şimdi ben bunları gidip yerine koysam mı ki acaba? Bence koyalım arkadaşlar. Hazır uyuyor ki. Açalım kapımızı. Evet bakalım kaç tane yer toplayacağım. Buralarda yok hiç değil mi? Yok arkadaşlar, burada da yok. Okey, şuradan zıplayalım. Aa, bir iki kişi takıyor. İyi iyi. Çalışmıyor sanıyorduk ama çalışıyorlar Aybük.
İyi, aferin onlara.
Hop. Aa, şu karşıdan tam şuraya kadar gitmemiz lazım arkadaşlar. Abi onun için en az 50 tane lazım ya. 50 taneyi bulmamız lazım. Aha, güvenlik de uyandı. Biz daha hala 3-4 tane bulduk. Ben en iyisi şuradan satın alayım ya. 20 tane kaç liraymış bakayım bir. 60 Robux. Aha, ben 20 tane alayım ya. Dur bir saniye. Hemen gelsin. Okey. Oy. Ay büyük. 20 tane aldım. <laughs>
Abi nasıl taşıdın onları?
Abo. Vallahi yarısına kadar doldurdum kız. Gördün mü? Çok az kısmı kaldı.
Süper. Hadi kaçalım buradan artık.
Arkadaşlar. Ama kaçmamız için birazcık daha toplamamız lazım. Robux'um bitti, yeter ya. Bu kadar Robux verdim zaten. Arkadaşlar azıcık daha toplamamız lazım. Neyse biz kendimiz toplayalım.
Hadi çalışsın herkes.
Tamam, bir saniye kaldı. Hemen şöyle atlayalım. Okey. Şimdi toplamamız lazım. Bakın ben elimden geleni yaptım. Gittim Robux'larımı harcadım. Tamam mı sizin için? Siz de bir şeyler yapın artık. Kurtarın ya bundan.
<laughs> Bobby Robux'una kıydı.
Vallahi kıydım. Tamam, bir tane burada var. Başka nerelerde var arkadaşlar? Oha, üst taraflarda da varmış. Hemen şunları da toplayalım. 2, 3. Güzel. 3 tane 3 tane değil. Aybük sen ne yaptın kız? Kaç tane topladın? Bir bakayım bir.
Bobby baksana.
Uy kız ne yaptın sen? Kaç tane topladın öyle? <laughs> 8-9 tane var neredeyse.
Evet 10 tane.
Wow, aferin. Gel gel, kaçacağız, az kaldı.
Hadi iyisin yine Bobby. Benim sayemde kaçacaksın.
Ne senin sayende. O kadar Robux verdim. Kaç tane taktım ben biliyor musun? Ama sen de iyi çalışıyorsun.
Ben de kaç tane taşıdım oraya.
Gel gel Arap, şuna bak, çok az kaldı. Acaba dışarıda bizi ne bekliyor? Ana ben bir tane taktım bitti ya. Gel Aybük, sağ sol her tarafa tak. Hop.
Baksana çok az kaldı.
Tamam, şurada zıplasak olmaz mı ya oraya doğru? Exit yazıyor ya.
Sen bir zıplasana, denesene.
Vallahi çok yaraştık.
<laughs>
Acaba Robux alayım mı kız? Ha? Ne diyorsun?
Ay, yok ya, harcama Robux'larını.
Tamam o zaman harcamayayım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu anda. 8 saniye kaldı.
Ay ben de.
Anam lan Aybük yakalanacağım.
<laughs> Babi, Babi peşinde peşinde.
Abo geliyor. La polis geliyor. Anam anam gel. Ah. Aybük.
Yakalandı.
Gel kurtar beni, ne bekliyorsun orada?
Geliyorum dur.
Ha gel.
Hokus pokus. Babi'yi kurtarız.
<laughs> <laughs> Orası bir kurtarma kız.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, kurtulduk, güzel. Şimdi çok az kaldı. Onları da toplamamız lazım. Tuvaletçikte var mıydı? Tamam, burada var arkadaş. Bir tane buradan alalım. Başka bir yerlerde var mı? Aha, burada da varmış. Onu da alayım arkadaşlar. İki etti. Diğerleri gitti herhalde ya. Diğerleri bizden önce kaçtı mı? Ne yaptı Aybük?
Yok ya, onlar kaçamamıştır. Yakalanmıştır kesin.
Değil mi? Tamam, şimdi şu çekmecelere bakmıştık. Abi çekmeceleri arıyorum da ben çekmeceleri de hiç bulamıyorum ki ya.
Ya neresine saklamışlar bunları ya?
Sabahtan beri bakıyoruz. Ben ne bileyim ha. Bir tane aşağıya koymuşlar. Tamam, bir tane de burada var. İyi, 4 tane etti. Şimdi aha geliyor. Geliyor polis geliyor, polis geliyor.
Kaç!
Kaçmamız lazım. Sanırım diğerlerinin hepsi ölmüş Aybük. Bir tek biz kaldık. Şunu da alalım. Güzel arkadaşlar. Polise bak aşağıda. Oo, aşağıda bir tane var. Onu almam lazım. Aybük tehlikeli ama alayım mı, ne diyorsun?
Ya bence riske atma kendini, yakalanırsın.
Ama var ya çok güzel duruyor ya. Onu almak istiyorum. Bak yukarı doğru geldiği zaman atlayacağım.
Tamam, güvenlik gittikten sonra.
Geliyor geliyor geliyor. Atla. Ana. Aybük ah.
Al sana. İyi oldu.
Aybük beni kurtarır mısın?
Bir düşüneyim.
Aybük. Gel kız. Nasıl düşeceksin? Atla. Atla, sakın ölme.
Yakalanacağım.
Ay gitti gitti. Aybük gel gel gel. Uyudu uyudu. Ana, beni kurtar, beni kurtar.
Bekle.
Hadi. Kurtar. Kurtardın mı? Ah. Anam.
Yetişemedim.
Ne oldu lan? Aa, dur bir dakika. Kurtulmuşum herhalde. Aybük. Sen diyelim.
Babi?
Son anda kurtarmışsın beni.
<laughs>
Oha, ama ben burada kaldım. Öbür taraftan geleyim bari. Çıkamıyorum. Kapıyı aç kapıyı. <laughs> Arkadaşlar yine kurtardı beni. Tamam süper. Şuradan şöyle atlayalım. Ama elimizdeki tablolar da gitti ya. Tüh. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. 13 saniye var. 13 saniye içinde. Aa, bu ne ya? Sıfırlanmış mı burası?
Ya hayır ya.
Ya sabahtan beri topluyorduk. Ne oldu ya? Sıfırlanmış Aybük hepsi.
Niye böyle oldu ki?
Anam, çok sinirlendim şu anda ya. Of, illa Robux harcattıracaklar bize.
Moralim bozuldu Babi ya.
Vallahi benim de moralim bozuldu.
Kaçamayacağız buradan.
Yok yok, kaçacağız, merak etme. Kaçacağız kaçmasına da sabahtan beri uğraştığımız şeyler gitti ya. Aman. Robux'lu alayım mı kız Aybük? Vallahi var ya alacağım ya. Vereceğim parayı, alacağım.
Al o zaman.
Tamam arkadaşlar, şurada 50'li tablalar var. Onları almak zorundayım. Onları alamazsak kaçamayacağız. Anam daha hala geliyor ya polis. Gelme ya lütfen bir bırak. Anam kapı açık lan. Oy, yakalamasın beni. Gider misin abiciğim? Heh, tamam gitti arkadaşlar. Oy tamam tamam uyudu. Arkadaşlar hemen şöyle geçeyim. Evet şuradan 50'li ne kadarmış? Oy 150 Robux. Tamam ben bunu alıyorum ama arkadaşlar da videoya like atsın ya. O kadar Robux harcadım.
Oo Babi şuna bak.
<laughs> Obo, duvardan çıktı vallahi. Geliyorum geliyorum. Bekle.
Ay kaçabileceğiz sonunda.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok vallahi. Aldım götürüyorum.
Nasıl taşıyorsun o kadar tuğlayı?
Evet. Oğlum gerçekten çok ağır la bu. Geldim geldim. Hop şuradan da çıkalım merdivenlerden. Şimdi çıkışı gördük. Büyük ihtimal kaçacağız.
Getir getir Babi.
<laughs> Çekil çekil geliyorum. Nani nani. Ben dedim seni kurtaracağım diye. Hop yapıştıralım yapıştıralım. Çok güzel.
Ay çok heyecanlı.
Oo, sonuna kadar gidecek mi bakalım? Bence gider ya. Gel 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 gel.
Çok merak ediyorum.
Hop Hop ve vallahi çıktık. Open diyor.
Çıktık.
Hop çıkalım. Ne oldu lan?
Çıktı mı Babi?
Oo, atlamamız lazımmış. Kaçtık. Oha.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar artı bir kaçışımız oldu.
Ay çok heyecanlı.
<laughs> Bir daha kaçalım mı?
Kaçalım.
Bu sefer ben gardiyan olacağım. Haberi yok. Başlayalım.
Babi. Babi neredesin?
<laughs> Haberi yok arkadaşlar. Bu sefer gardiyan ben oldum.
Ya nereye saklandın? Girmedin mi? Eve mi gittin yoksa?
İlk önce Aybük'ü yakalayacağım. Aybük buradayım kız.
Ne yapıyorsun burada?
<laughs> Gardiyan oldum ya. İş başvurusunda bulundum.
Ya Babi ya.
Geldiler beni işe aldılar. Şimdi hepinizi yakalayacağım sizin. Gelmeyin. Git kız.
Bak beni yakalamıyorsun ona göre.
Vallahi kusura bakma. Bakalım siz kaçabilecek misiniz? Bu niye yanımda duruyor ya? Gitsene. Aybük canını seviyorsan kaç git bak. 5 saniye sonra uyanacağım, direkt yakalarım seni, haberin olsun.
Of Babi ya.
<laughs> Başla. Kaç. Kaç vallahi vururum.
Ya beni yakalamazsın değil mi?
Geliyorum. Gel buraya.
Kaç yıllık arkadaşınım ya.
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi nasıl yakalayacağım hepsini. Siz ne yapıyorsunuz acaba? Oy kafasını iyi vurdum la. Gel lan buraya. Gel. Kaçma. Gel kız. Nereye gidiyorsun? Bak bir tane almış kaçıyor. <laughs> Aybük seni de yakalayacağım. Bunları yakaladıktan sonra sıra sana gelecek. Gidip kurtarma onları.
Vallahi küserim sana.
Ana. Yazık la. Aybük şuna baksana. Yazık kız.
Kurtarayım. Çekil oradan da kurtarayım hadi.
Tamam gel hadi kurtar gel. Bekliyorum. <laughs> Nasıl sürüne sürüne gidiyor. <laughs> Al kurtar hadi. Yazık ya. Ana uyudum tekrardan. Kurtar kurtar onu.
Şuna bak ya. Geleyim de seni bir gıdıklayayım da gör gününü.
<laughs> Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi gardiyan oldum. Hatta molayı iptal edeyim mi ya? 39 Robux'lar. O kadar harcadık, verelim. Bak şu anda 30 saniye geçecek sanıyorlar. Şöyle okey diyelim.
La la Babi uyan.
Tekrardan koşuyorum.
Ya Babi ya.
Gel buraya.
Daha geçmedi ki zaman.
Robux'u harcadığım zamanımı aldım. Vurayım mı kız sana bir tane? <laughs> Arkadaşlar bu nereye gitmiş?
Bir vur da gör gününü.
Sen ne yapıyorsun la burada? Oğlum bu çocuğa vuruyorum vuruyorum daha akıllanmıyor. Nereye gidiyorsun? Gel buraya kaçma. Hop şöyle yapıştıralım bir tane. Uy bayağı toplamış bu. Nereye kaçıyorsun? Benden habersiz kaçamazsın. Arkadaşlar ne yapayım ya? Hepsi var ya sağa sola da aldı. Aybük iyi mi böyle rahat rahat topluyor mu?
Evet.
Vallahi vururum sana da ha.
Bir vur da gör. Seni vallahi bir daha oyuna almam.
<laughs> Anam yine uyku zamanı geldi ya. Lan o kadar da para vermiştik. Neyse hadi 37 saniyeniz var. Rahat rahat toplayın, buradan kaçmaya çalışın. Bakalım kaçabilecek misin?
Uyusun da büyüsün Babi. <laughs> Nasıl uyuyor ya?
<laughs>
Hareketlere bak.
Ya bu uyuma süresi için de ben çok sıkılıyorum ya. Hiç hareket edemiyorum. Bari şu sandalyeye falan oturttursaydılar. Ayakta kaldım ya. İnsan ayakta uyur mu? <laughs> Arkadaşlar şunlara bak ya. İkisi boş boş duruyor. Bir tek Aybük çalışıyor. Aybük gördün mü? Bak ben gardiyan olarak herkesi görüyorum şu anda.
Babi yardım etsene bana azıcık.
Ayıp ya. Aybüke sen farkında mısın? Ben şu anda güvenliyim. Niye ciddiye almıyorsun ya?
Ya tamam ya. Ben de gider tek başıma toplarım.
Hadi bakalım toplayın. Daha 2 tane koymuşsunuz. Nasıl becerecekseniz ben var ya komple bıraksam siz toplayamazsınız o kadar şeyi.
Görürsün toplayacağız.
Saklan saklan. Ne oldu, oraya mı saklandın kız, vurayım mı?
Yakalayamaz ki.
Anam kapı açıldı, dur dur.
<laughs> Babi beni yakalayamaz ki.
<laughs> Oğlum kapıyı niye yüzüme açıyorsun ya? Ya bak beni gaza getirme, vallahi vururum arkadaşlar. Kendimi zor tutuyorum şu anda.
Nanik
<laughs> Buraya gidenler var mı? Ben buraya girebiliyor muyum arkadaşlar? Aa, buraya giremiyorum. Kapıyı açabiliyor mu? Bakayım, yok, kapıyı da açamıyorum arkadaşlar. Ya oğlum çekil çekil, şunun kafasına kaç kere vurdum ya. Aybük.
Babi farkında mısın? Sen hiç kimseyi yakalayamıyorsun.
Ya vurmaya çalışıyorum, vuramıyorum ki, hemen uykum geliyor ya. Allah Allah. Neyse birazcık daha uyuyayım bari. Anam gerçekten içim geçmiş. Ne yaptılar ki? Kaçamamışlar. Bak daha hala orada duruyorlar. Ya gidin de şunun kafasına bir tane daha vurayım. Hop, bir saniye sonra. Ve geldim geldim. Kardeşim ne yapıyorsun? Selamlar. O, anam. Tekte vurdum lan çocuğa. <laughs> Vur yapıştır yapıştır. Demek kaçmaya çalışıyorsun he. <laughs> Aybük gel kurtarsana bunu.
Saklandım ben. Beni göremezsin.
Bak ya nereye gitmiş. Gel sana da vururum ki. Aa, ana ana.
Dur ya.
Lan buraya kız çıkar mısın oradan?
<laughs> Çıkmam tabii ki.
Bir saniye hanımefendi, bir çıkar mısınız? Ben niye eğilemiyorum ha? Çocuk da öldü. Bir tek sen kaldın. <laughs> Arkadaşlar.
Beni de yakalayamazsın diye düşünüyorum galiba.
Dur dur şöyle yukarıdan yakalayabilir miyim? Bakayım anam, buradan da yakalayamıyorum.
Ya ciddi ciddi beni yakalamaya çalışıyor.
Yakalayamıyorum ya. Bir tek sen kaldın. Seni de yakalamam lazım. Şuna bak, kimse kalmadı ortada. Tek başına o kadar şeyi nasıl toplayacaksın sen acaba?
Uyu sen uyu. Hadi bakalım. La la la. Buradan kaçacağım. Babi de beni yakalayamayacak.
He he he.
<laughs> Nasıl uyuyor? Nasıl uyuyor? Hareketlere bak ya.
Arkadaşlar ben şu çocuğu vuruyorum vuruyorum, yakalıyorum yakalıyorum. Roblox da geri giriyor oyuna ya. Gıcık oldum vallahi. <laughs> Bir daha yakalayacağım.
Babi.
Heh.
Babi bana yardım etsene ya.
Vallahi hiç yardım edemiyorum. Az önce kaçtık ya.
Ya hadi ya. Şurası bitsin de eve gidelim.
Ya. Kızım güvenlik görevlisiyim ben ya. Sen beni zorlamaz mısın? Lütfen.
Ya karnım acıktı, ne yapayım?
Bak ne güzel 3 tane topladın işte.
Ya çok yoruldum ben bugün.
<laughs> Gel gel bir şey diyeceğim sana, gel. Gel bak bu ne? <laughs> Gel kız. Aa bak nereye saklandı.
Sopayla mı geliyorsun?
Oha ya bu çocuk oğlum bir gider misin? <laughs> Çocuğa vurup vurup duruyorum ya. Allah Allah, bir daha gelme lan Roblox'ta. Aybük bir çıkar mısın oradan?
Niyeymiş?
Aybük bir şey diyeceğim Allah aşkına, bir çıksana.
Babi bak, matematik ödevine yardım etmem. Beni yakalamak yok.
Şuna bak, giremiyorum ki zaten oraya. Yakalamıyorum.
Gelemezsin ki. <laughs>
Tamam ben gidiyorum, tamam mı?
Ay çok komik oldun Babi sen ya. Ama şaka maka herkesi de yakaladın ha.
Ya şu sarı kafalı var ya, onu yakalıyorum yakalıyorum gidiyor, Robux basıyor, ondan sonra geri canlanıyor ya. Kafaya koymuş, buradan kaçmaya çalışıyor da hiçbir şey de toplayamıyor ki. <laughs> 3 tane topladı.
Hadi uyu birazcık hadi.
Tamam birazcık daha uyuyayım ben. Arkadaşlar hazır uyuyorken bir tane de şarkı söyleyeyim. Nemrud'un kızı.
Babi bu ne ya?
<laughs> Sıkıldım ya vallahi, yakalayacağım seni de bak. Bundan sonrakini de yakalarım, haberin olsun.
Bence orada boş boş durana kadar çarpım tablosu falan çalış.
Tamam 7 kere 5 3, 3 kere 9 9.
O ne ya? Kafamı iyice karıştırdın.
<laughs> Arkadaşlar bu saatten sonra artık yakalayacağım. Yeter ya. Sabahtan beri dolanıp duruyor vallahi. Hiçbir şey yaptığı da yok. Hayatta kaçamaz bu. Bir saattir bir şey yapmıyorum.
Sen benimle ilgili planlar mı kuruyorsun orada?
Yok ya, plan değil. Birazdan görürsün. Kafana yiyeceğim bu.
Bari sessiz düşün, ayıp ya.
Gel buraya artık. Yakalayacağım seni, kaçma. Ya evcil eve girip durma ya. Bir çıkar mısın oradan?
Ya burası çok güvenli.
Ya Aybük bir çıkar mısın?
Şurada keşke kedim de olsaydı.
Tamam ben gittim, hadi çık.
Gittin mi gerçekten?
Gittim gittim. Yakın burada, çık.
Tamam, çıkıyorum.
Çıktı. Hadi. Hadi.
Ya Babi.
<laughs> Ne oldu?
Küçük Babi.
<laughs>
Ben sana göstereceğim gününü.
Arkadaşlar sonunda yakaladım. Aybük tuzak kurmasam yakalayamayacaktım. Çok iyi oldu lan bu. <laughs>
Hiç komik şaka değildi.
Ana tekrar uykuya geçtim. Birisi daha mı var ki? Aybük. Aa gitti Aybük. Ana yazık la, gitti arkadaşlar. <laughs> Neyse kaçmaya çalıştı en azından. Uğraştı ama beceremedi. Olsun, ben de güzel gardiyanlık yaptım arkadaşlar. Sonuç olarak herkesi yakaladım. Bir kişi kaldı herhalde. O çocuk da Robux basıp duruyor. Ben onunla hiç uğraşmayayım. Şey yapalım o zaman. Aybük de burada olmadığına göre artık videoyu bitirebiliriz.
Şuna bak, bir de bensiz video bitiriyor. Nereye bitiriyorsun Babi?
Anam sen geri mi geldin kız?
Geldim tabi.
Robux mu bastın yoksa?
<laughs> Küçük bir miktar.
Oha. Bak bak bak, geliyor geliyor, dönmüş geri geliyor. İyi gel bakalım, hadi beraber bitirelim.
Hadi bitirelim.
<laughs> İlla yanıma gelecek. Kankalar buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.